Vallahi De La Vega yoruldum biliyor musun yani. Öyle bir sezondu ki Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Ondan sonra ligi kazandık falan, moralim yerine geldi ama çok yoruldum ya. Aynen aynen aha. Telefon çalıyor. Kim oğlum bu bilinmeyen numara? Ben bu bilinmeyen numaralardan ne çektim ya? Dur açayım bakayım ne diyecek. Alo.
Merhaba Arden. Sana reddedemeyeceğim bir teklifle geldik. Milli takımda oynamak ister misin?
Agresif Kariyer bölüm yetmiş üç ile karşınızdayım. Dostlar harika şeyler olacak. Instagram hesabımda sürpriz var demiştim. Görüyorsunuz çok da bir şey söylemeye gerek yok. Dünya Kupası'ndayız. A P on üç kariyerinde ilk kez milli takımda maç oynayacak. Biliyorsunuz ki hiç milli takıma gidemiyorduk çünkü oyunda Türkiye milli takımı yoktu. Bunu gören İngiltere liginde yıllar boyu mücadele vermiş olan, hani Premier Lig'de yıllar boyu oynamış olan Arden'e bir milli takım teklifi götürdü. Arden de bunu kabul etti. otuz yaşından sonra artık milli bir başarı da elde etmek istiyor. Tabii ki kalbimizde Türkiye var ama oyunda olmadığı için İngiltere milli takımıyla burada başarılı olmaya çalışacağız. Açıkçası Almanya'dan falan da teklif geldi ama biliyorsunuz hani İngiltere takımı yıllardır kupa alamıyor. Şu finale kadar geliyorlar olmuyor falan bilmem ne. Bu yüzden ben bu takımla başarılı olmak istiyorum. Sizden bu video için inanılmaz bir like sayısı bekliyorum. Çünkü niye? Bu bölümde milli takım maçları oynayacağız. Önümüzdeki bölümde de yeni takımımıza gideceğiz. Yeni takımımız ne olsun? Hangi takımda oynamamı istiyorsunuz? Yorumlarda kesinlikle yazın. Çoğu kişi Paris Saint Germain istiyor ama farklı istekleriniz varsa da bekliyorum. Buna göre yeni sezonda yeni oynayacağımız takım belli olacak. Evet, agresif kariyere şu an resmen yeni bir soluk geldi. Ben çok heyecanlıyım. Hemen oynamak istiyorum. İlk maçımız burada e, İrlanda'yla İngiltere İrlanda maçını oynayacağız. Hayırlısı bakalım, geçiyoruz maçımıza. Milli takımda ilk maçımı oynayacağım. Dostlar şöyle kötü bir şey oldu. Simüle ederken elektrikler gitti. Bu yüzden grubumuz değişti. Meksika, Avusturya ve Portekiz'le aynı gruptayız Dünya Kupası elemelerinde. E şimdi geçeceğiz abi. Keşke elektrikler gitmeseydi ama yapacak bir şey yok. Hani oyunda kaydetmemişti. O yüzden böyle oldu. Sağlık olsun diyelim, Meksika maçına geçelim. Bakalım Meksika'ya neler yapacağız. Abi bu arada e, beni oynatmıyorlar şu an. Yani rezervden başlıyoruz. Onu da anlamadım. Kendimizi nasıl kanıtlayacağız bilmiyorum oynamadığımız bir şeyde. Bu yüzden ben antrenman yapacağım. Bilmeyenler için ek bir bilgi vereyim. Oyunu P C'ye geçirdim dostlar. Artık hani oyunu P C'de oynuyoruz. Bu yüzden hani antrenmanları hiç yapmamışız gibi gözüküyor. Bu da bizim için yeni bir challenge olmuş olur. Burada da antrenmanları A olarak bitirmeye çalışacağız. Evet, şöyle şimdi geldik. Hop, şutumuzu attık. Tuşlar değişikmiş. Tuşları düzeltirim. Ben normalde kareyle vuruyorum. Burada antrenmanımızda sağ yukarı doğru. Abi A yapmamız lazım şu. Hoca beni ilk on bire alsın. Bu ne ya bu arada? Aa, vuruyorum vuruyorum olmuyor. Hayırdır kardeş, hayırdır? Yok abi, A yapamadım ya. Bunu bir daha yap, kafam karıştı, sinir oldum. Sinir oldum, gel şöyle, bu bir. Evet. Şu iki. Bak direğe vurdum, yeter. Yeter, direğe vurmayayım ha. Şöyle üç. üç. Şimdi dört geliyor. dört. Yine direkt, Allah kahretsin. Bir de direkt de iki yüz veriyor ya. iki yüz nedir abi? A yapamayacağız biz. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Çok sinir oldum bak, kaleci kurtardı.
İnanılmaz bir şey ya. Şöyle A yaptık. Sıradaki çalışma. Bu ne diyor? Şimdi dribbling ve şut. Dribbling şutta da e, geleceğiz. Zaten bildiğimiz bir antrenman türü. Evet, driblingimizi yaptık. Zamanımız kalmadı. Abi! Önceden bastığım şey niye şey yapıyor ya? Al şunu. Al işte şeydenmiş. Çok kafam karıştı. Şu milli takımda oynatılmama mevzusu beni üzdü ya. Hani ne alaka, zaten kendimi kanıtlamış bir adamım ben. Bir de beni siz çağırıyorsunuz. Neyse şöyle vuruyoruz. Antrenmanlarımı yapayım da beni anlasınlar biraz ya. Ha yani şöyle. Şöyle yapayım antrenmanlarımı ha. Sıradaki çalışmayı yap. Burada da ne diyor? Baskı altında diyor. Baskı altında. Baskı altında olmayı severim, basmayı da severim. Şu şekil mi mesela? Ay. Bak bak. Hoppa işte. Hoppa. Aman direkt crossbar challenge. Hoppa. Bye bye. Bye bye. Bak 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 bak. Hop hop. Abi niye direğe vuruyorum? Aa, bu antrenman şeydi lan. Kaleciyi düşürmeliydi. Şöyle yapmam gerekiyordu. O yüzden puan alamıyormuşum. Ha şöyle puan alacağım ya. Aa geçemedim. Evet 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 ya. Şerefsiz kaleci. Hocam dokunduğu anda niye bir de sonraki bastığımı da sayıyorsun ya? Hem dokunduğu anda şey yapıyorsun hem sonraki bastığımı da sayıyorsun. Tamam, A yaptım. Sonuçları gör. Eyvallah eyvallah. Oğlum bu ne ya? Beni milli takıma çağırdınız, oynatmıyorsunuz. Bu nedir abi? Bari kim ya forvette? Tamam iki sıfır yenmişiz de. Herhalde biz bu ilk üç maçı oynayamayacağız. Bizi oynatmayacaklar. Belli oldu yani. Çünkü asla şey olmuyor. Niye önceki antrenmanları şey yapamıyoruz lan? Aa, önceki antrenmanları basamıyoruz. Avusturya maçında da oynatmıyorlar. Bu nedir oğlum ya? Sinir oldum ama ha. üç sıfır kazandık tamam. Bu ne ya, ben milli takım maçları oynayacağız diye beklerken oynamıyoruz ya. Al. Antrenmanları bir de önceki oturumu şey de yapamıyoruz. Bak böyle tek tek yaptırıyor. Allah Allah. Şu anda sinirimi bozdu. Neyse tamam, hiç moral bozmak yok. Tümünü simüle et diyelim. En azından yedeklere girseydik kendimizi kanıtlardık ya. Hızlı simüle et diyoruz. Bunları yenmemiz önemli gruplardan çıkmak için. Yenildik. Ee, tamam ikinci çıkarız gruplardan. Değil mi? Heh, ikinci olarak çıkacağız gibi. Daha ikinci maçlar var tabi. O da ayrı konu. Romanya İngiltere diyor. Bir dakika ya, biz Romanya ile aynı grupta mıydık? Son on altı. Aa! Son on altı beni yine oynatmıyorlar oğlum, bu ne? Yok oynatmıyorlar yani. Herhalde yeni sezonda bu işler değişebilir, ben anlamadım ya. bir sıfır kazanıyoruz son on altıda ama yok, bu hoca beni oynatmıyor yani. Milli takım mevzusunu anlayamadık. Gareth Southgate sen kimsin, hayırdır ya? Hayırdır abi, milli takıma geldik dedik oynatmıyor. Yemin ederim İngiltere milli takımına o kadar sinir oldum ki. Danimarka ile eşleşmişiz. Artık bundan sonra herhalde oynarız ama bunları geçmemiz lazım. Geçtik. O kadar agresifim ki şu an, bak saçım da şuradan çıkmış. Hep Sinirden patlayacağım yani. Bir maçı oynayalım, sinirden patlayacağım. Yarı finaldeyiz abi. Yarı finale kadar beni oynatmadılar ya. Oynamadım yarı finale kadar, inanabiliyor musun şuna? İnanılmaz gerçekten. Ya bir de yani oynadığımda da şey değil yani, anladın mı? doksan dakikada oynamayacağım. Beni ikinci yarı falan alacak. Sonuna doğru alacak maçın. Beni çok sinir etti ya. Ne oldu şimdi? Hala rezerv miyim? Puh, Allah belanı versin senin. Allah belanı versin, bir oynatamadın be. Allah belanızı versin. Elenirseniz elenin. Elenirseniz elenin. Penaltılarda geçmişiz. Şaka gibi beni finalde oynatacaklar ya. Allah belanızı vermesin sizin ya. Bu nedir abi? Ben oynamadan resmen kupa alacağım boşu boşuna. Terbiyesizler. Ya bir insan kariyeri boyunca hep böyle haksızlığa uğrar mı ya? Al final Arjantin'e karşı. Buna da rezerv başlayayım da çıldırayım yani. Neyse ki şurada antrenman var. İnanılmaz ya. İnanılmaz yani. Bu bölüm çok sinirlendim. Hiçbir bölüm bu kadar sinirlenmemiştim. Aşırı sinirlendim ya. Ne güzel Dünya Kupası oynayacaktık. Oynatmadı şerefsiz Gareth Southgate. Vasıfsız insan. Aa! Finalde oynuyorum. Finalde. yetmiş dokuzuncu dakikada oyuna gireceğim finalde. Belki de her şeyin kaderini değiştirebilirim. Belli olmaz. Hayırlısı bakalım, İngiltere için oyundayız. O hocaya yedireceğim bu şeylerini. Ye- yiyeceksin bunları. Evet dostlar, videoyu hemen bölüyorum çünkü önemli bir şey açıklamam lazım. Eğer ki Ultimate Team oynuyorsanız FIFA yirmi ikide FUT Birthday kartları çıktı. Burada bir sürü bilgi var. Dani Alves, Neuer, Dybala, Roberto Firmino, bir sürü isim var. FUT Birthday kartlarını bence kaçırmayın. Hemen oyuna girip bakın.
Evet.
FIFA Ultimate Team'in yıl dönümü için yapılıyor bunlar. Eğer Ultimate Team oynuyorsanız kaçırmayın. Hadi bakalım, on üç numara geliyor. A P on üç geliyor. İlk kez milli takımdayım. Ve milli takımdaki ilk maçımı da Dünya Kupası finaliyle oynuyorum. Böyle de ilginç bir oyuncuyum ben. Manyak bir oyuncuyum. Süperim ya ben. Hayırdır? Hayırdır. Hayatımdaki ilk milli maçta iyi performans sergilemek istiyorum tabii ki. Milletin içinden geçmek istiyorum çünkü benim ismim A P on üç. Bas orada, bas bas. Bas, ben de duracağım, bas. Bas, hayır hayır, helal. Helal oğlum. Helal, şimdi kaçıyorum. Kaçıyorum, önüme oyna. Harika pas. Aldım onu. Aldım, ilerleyeceğim. Aha lan, olmadı. Oğlum bak, beni sinirlendirmeyin ha. Dakika seksen iki, bir şey yapalım şu maçta. Alın topu, helal helal. Lan oğlum. Mal. Kafayı yiyeceğim ben ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Gel şöyle. Olmuyor. Aha aldık topu. Aldık, helal olsun. Oyna oğlum. Harika. Harika, şimdi pasımı verebilirim. Pasımı verdim şöyle. Yürü oğlum, alırsın onu. Alırsın, bas biraz be. Biraz bas ya. Bunları yapacaksınız, bu basmalar lazım. Çok geç aldılar beni oyuna. Çok geç. Ben biraz daha oynasaydım. Aman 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 aman. Aman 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 aman, golü yemeyelim. Tamam. Dünya Kupası finali benim ilk milli takım maçım. İnanabiliyor musun böyle bir şeye? Şimdi kenarda aldım topu. Evet, ben A P on üçüm. Aa! Isınamadım abi maça. Maça ısınamadım. O kadar maç oynamadım ki. Turnuvanın son maçında oynayınca böyle oluyor hocam. Hocam dikkat ediyor musun hocam? Offside, tamam. Bak ya, bak ya, şu topu alalım artık. Hayırdır? Hayırdır, basıyorum ben de orada. Basacağım, evet. Evet oğlum, basın siz de, girin. Girin bak, son dakikalarda gol yemeyiz. Oğlum! Oğlum hayır!
Hayır dedim. Hoşt. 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 Ya gerizekalılar ya. Malsınız mal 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 mal. Oo, bu kadar salaklık olur mu ya? Al işte, beni oynatmadığınız için oldu bunlar. Savunmaya bak şu. Aptallar, reziller. Reziller. Şimdi umudumuz var hala. Kaybetmeyin umudunuzu. Hemen bir atak yapalım haydi. Şöyle bir döndüm, bay bay. Bay bay. Evet ilerliyorum, ilerliyorum. Yok mu oğlum gelen? Gelen yok mu bana? Yardıma gelsenize. Al şunu. Yürü. Yürü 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 yürü. Oyna önüme. Harika pas. Şimdi ilerliyorum. Şimdi ilerledim. Şimdi gittim. Şimdi. Şimdi vurdum. Gol! Gol lan gol. Gol gol gol. Ben A P on üç. Oh. Oh. Attım golümü. Attım, çaktım, çaktım işte bu. Aradan aldığım pasta ilerledim. Ne oldu Arjantin? Ne oldu? Ne oldu işte bu. İşte bu, Dünya Kupası'nda finalde ilk golümü atıyorum. Takımım için çok önemli bir goldü bu. Maçı uzatmalara taşıyoruz. Hayırdır? Topu ilk ayağıma aldığımda golü attım. İşte bu bir başarı öyküsü. Bu bir milli takım öyküsü be. Aa, işte bu. Belki de umutlarımızı uzattım hocam. Alıyordum topu, atak yapacaktım ama. Alıyordum. Of. Kaleci bak. Bak çok uzun zamandır burada değilim ama beni sinirlendirmeyin bak. Tamam. Tamam öyle bana şekil yapma. Uzatmalarda iyi oynayacaksın. Vay be ulan. Ulan şu golü yedik. Bak. Burada golü yiyoruz. Ardından hemen bir de üstüne gol atıyoruz. Olaya gel. Evet uzatmalar başlıyor. Bizim takımda da değişiklikler var. Taraftar heyecanlı. Dünya Kupası'nı kim kazanacak? Arjantin mi İngiltere mi? Bu çocuk De La Vega'ya benziyor ya. De La Vega'ya çok benziyorsun ha. Şş, sarı. Hop basarım orada, alamadım. Alamadım. Yapma. Sen de sen de sen de sen de. Evet evet. Sessegnon aferin. Aferin oğlum, biz bu ülkeye bu kupayı kazandıracağız. İnanıyoruz. Oyna oğlum şöyle havadan havadan ha. Bak bak ben onu indiririm ama çok kötü attın. Çok kötü attın pası. Çok güzel pas be. Çok güzel pas. Şimdi şöyle bir baktım. Geçer miyim? Geçemedim ya. Aa, geçemiyorum. Oğlum iyi savunun bak, gol yemeyelim. Hayır hayır oh. Oh bomboştu. Vallahi bomboştu, gol oluyordu ha. Harbi harbi bomboştu. Oyna bakayım. Nereye oynadın? Kime oynadın? Alır mıyız lan? Koşuyoruz orada. Alır mıyız? Helal olsun, aldık. Helal olsun. Vur vur vur, gol. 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 Yıkıldı Arjantin. Yıkıldı Arjantin. Helal olsun. Helal olsun Gallagher. İşte bu. İşte bu.
Yıktık Arjantin'i bu golle, yıktık. Olay budur be. Bakın burada uzun top oynadılar. Arkadaşımız kafayı koydu. Gallagher geldi geldi geldi. Karşı karşıya golü atmasını bildi. on beş numara koçum benim. Koçum. Oo! İşte şimdi var ya, yandık. İkinci yarıda büyük bir savaş olacak resmen, savaş. Vay babam vay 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 vay, maça bak. Oğlum ne şekil koyuyorsunuz lan? Bak Sessegnon beni sinirlendiriyorlar, giderim dalarım onlara. Final falan dinlemem. Dünya Kupası falan dinlemem yani ha. Zaten burada bir maç oynayarak kupa kazanacağım, beni sinirlendirmeyin. Al bakayım şunu. Biraz ben oynayacağım bu yarı. Gel gel. Gel. Hayırdır Arjantin misin nesin, hayırdır. Hayırdır ah. Olabilir böyle şeyler, olabilir. Olabilir, hiç sıkıntı değil. Basın orada. Defansa geldim ben de. Burada hafif hafif birazcık. Orada adamları tutuyorum, tamam. Defansımız zayıf gibi hissediyorum. Her an gol yiyebiliriz gibi hissediyorum ya. O yüzden hızlı hızlı şu defanstan alalım artık topu. Şunlardan çıksın ha. Aldım, ilerliyorum. İlerliyorum, evet geçtim rakibimi. Harika ilerliyorum. Şimdi solda arkadaşım var. Bıraktım önüne doğru. Tekrardan isteyeceğim topu. İyi istedim. Harika. Ceza alanı içindeyim. Şöyle vurdum. Ah! Bir daha vurdum, olmadı be. Olmadı, yapma. Yapma, harika bir şeydi. Harika bir ataktı, konuşamıyorum. Şimdi Arjantin geliyor. Arjantin atakta. Kesin onların atağını. Sol tarafa oynadılar. Bir cacık olmaz bunlardan. Tamam. Tamam, son beş dakika. Son beş dakika. Smitrov. Şimdi, şimdi ilerleyeceğim. İlerleyemedim. İlerleyemedim. Orada boşuna çalım denedik. Fernandez. Fernandez, basın oğlum şunlara. İnanılmaz bir geri dönüş hikayesi oldu bu maçta. Varela'nın şutu Green. Aferin. Aferin Green. Şaka maka Dünya Kupası kazanacağım. Dünya Kupası kazanıyorum şaka maka. İlerliyorum. Bir tane daha gol atar mıyım? Bir gol daha gelir mi? Pasımı verdim. Şimdi tekrar isteyebilirim. Tekrar istedim. Gelişine. Oo! Yapma. Korner. Korner, çok sinirlendim buna. Buna çok sinirlendim. Keşke girseydi. Bir de klas vurdum. Baksana. Tak. Kornerden gol gelir mi? Hadi oğlum. Hadi oğlum, kornerden bir gol bekliyorum. Çok kötü orta. Dönen top. Açar mısın içeri doğru? Aç oğlum içeri doğru. Şimdi vurdum, rövaşatayı kafasına çarptı. Bir daha aç oğlum. Bir daha vurur muyum? Olmadı. Hocam bitir artık. Ve bitti. Bitti. Dünya Kupası'nı kazanıyoruz, inanamıyorum. Bizim kollarımızda, bizim ellerimizde yükselecek. Oh. Harika bir gün bugün. Yemin ederim böyle bir şey yok. Vay be. Oynatılmadım, haksızlıklar yapıldı ama finalde golümü atıp takıma kupayı kazandırmasını bildim. Takımıma kupayı getirdim her şeye rağmen. Her şeye rağmen bu kupayı hak ettiğimi düşünüyorum. Hak ettim ben bu kupayı. Dünya Kupası bizim ellerimizde yükseliyor. Ve şampiyon!
İşte bu. İşte bu oğlum. Helal olsun. Helal olsun. Ulan harbiden helal olsun. O kadar var ya duygusal, şu an hayatımda olmadığım kadar duygusallaştım. Çünkü niye biliyor musun? Haksızlıklar yapıldı. Hor görüldüm ama buna rağmen bu kupayı kazandım. İşte bu. Oba! Vay be, gözyaşlarıma hakim olamadım. Çok duygusal anlar bunlar benim için. Dünya Kupası benim oluyor. Seviliyoruz, seviliyoruz. Tabii ki dans edeceğiz. Burada dans ederiz. İngiltere'ye Dünya Kupası'nı kazandırdım. Gönül isterdi ki Türkiye ile bunu başaralım ama elden bir şey gelmiyor. Heh, kenardayım. Beni niye kenara attınız? Neyse. Neyse, önemli değil. Şöyle bir pozumuzu verelim. İşte Dünya Kupası. Vay be. Benim için unutulmayacak anlardan biriydi bu turnuva. Özellikle çağrılıp oynatılmamam ve sonunda finalde gol atmam unutulmayacak kariyerimdeki çok özel anlardan biriydi. Başta hocamın gerizekalılığına buradan artık hocayı kınıyorum yani ama bir şey yapmayacağım ona. Çünkü kupayı kazandık. Mutluyuz, sevinçliyiz, gururluyuz. İşte bu. İşte bu oğlum. Mevzu budur, olay budur kardeşim. Olay budur. Vallahi çok harbiden var ya, inanılmaz ya. Hocam, hocam seninle de ayrı görüşeceğiz. Evet dostlar, böyle ilginç bir bölümdü. <laughs> Yani cidden hani sonda gelip gol atmamız falan da garip oldu, ilginç oldu. Ya video kaç dakika oldu bilmiyorum ama hikayeyi devam ettirmek açısından bizim burada artık bölümü bitirmemiz gerekiyor. Çünkü önümüzdeki bölüm farklı bir takıma gideceğiz. Ve hani burada oynadığımız zaman ee, neredeyiz şu an? Ağustos ayındayız, anladın mı? Ağustos'un sonuna kadar farklı bir takıma gitmemiz gerekiyor bak. Bu maçları oynamamıza gerek yok. Ben bu yüzden burada bölümü bitiriyorum. Kısaysa da gerçekten çok özür dilerim. Planım Dünya Kupası'nı oynamaktı ama işte bu Gareth Southgate yüzünden hepsi. Ona kızın, bana değil. Söz veriyorum, normalde üç günde birdi ama e, yeni bölüm iki gün sonra sizlerle olacak. Çünkü bu bölüm birazcık kısa oldu gibi hissediyorum. O bölümü daha uzun yaparız. İngiltere rakip Arjantin karşısında kazandı diyor. Gerçekten A P on üçün golüyle de burada ekstra bir fark yarattığımızı düşünüyorum. Şuna bak, şu görüntüye bak be. Ulan Dünya Kupası kazandık. Aa, bekle dur. Dur şunu bir de şöyle gösterelim. Baba Dünya Kupası kazandık ya. Turnuvanın en iyi oyuncusu İspanyol Carrasco seçilmiş. Valla ben oynasaydım ben olurdum da işte e, oynatmadılar yani, ne yapalım. Oynasaydım ben olurdum. Dünya Kupası da aldık. Ballon d'Or için önümüzdeki sezona çok büyük bir adayız. Hangi takıma gidelim? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın. Sizden güzel bir like sayısı da bekliyorum. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Sonraki bölüm pazartesi günü sizlerle olacak. Haberiniz olsun. Yeni bölüm gelinceye kadar sabırla bekleyin ve kendinize iyi bakın dostlar. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.